Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Geçen hafta sizlere Sarsılmaz'ın süperpozesini anlatmıştık. Şimdi elimizde farklı bir enjektörlü model var. Zafir markasının üretimi. Onlardan biraz bahsetmeye çalışacağız. İkisi de 71 namlu. İkisi de ahşap kundak görüldüğü gibi. Bir tanesi Sarsılmaz'ın modeli olan çift tetik. Görüldüğü üzere. Diğeri ise tek tetik. Bunda da tek tetik koymuşlar. Ancak atışları üstteki namlu ve alttaki namluyu ayırmak üzere şu şekilde yön tayin eden mandal koyulmuş. Emniyet mandalı da aynı zamanda. Yani bu şekilde sağa çekip ileri ittiğimizde hangisini attığını bilmiyorum ama şu anda bir tanesini ateşliyor. Geri çekip sola ittiğimizde diğer namluyu ateşliyor. Ayrıca geriye çektiğimizde de emniyeti kapalı olmuş oluyor. Bu enjektörlü bir model. Şu şekilde atıştan sonra kovanı fırlatıyor. Diğeriyle yan yana göstereyim. Bu da enjektörsüz bir model. İkisiyle de atışlarımızı yapacağız. Kıyaslamasını göreceksiniz. Sökümünden bahsetmek istiyorum biraz. İkisinin de mantığı aynı. Altta bulunan mandalı çekiyoruz. Namluyu açtığımızda çıkartmış oluyoruz bu şekilde. Gayet basit, pratik. Takımı da aynı şekilde bu şekilde takıyoruz. Diğer tüfeğimizi de göstereyim hemen. Bunda da aynı alt mandalı önce kapatalım. Alt mandalı çıkartıyoruz. Aynı şekilde namluyu açtığımızda çıkmış oluyor. Yani enjektörlü modelin atışı daha keyifli. Takamadım, bir dakika. Evet. Yani biri çift tetik, biri tek tetik görüldüğü gibi. İkisinin de keyfi ayrı. Tabii bunun fırlatmasına hayran olanlar var. Şimdi enjektörlü modelle bir atış yapayım. Şu şekilde.
Gösteriyorum. Bu arkadaşımın tüfeği problemli olabilir diye söylemişti. Tam çalışmayabilir. Atışımızı yapalım. Gördüğünüz gibi fırlatmadı. Bir de alta koyup deneyeceğim. Tam kapanmıyor. Bir problemi var bunun. Tamire gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi fırlattı. Şimdi diğer tüfekle, çift tetik olanla atış yapacağım. Domuz kurşunu. Şöyle bir daha önceki çekimimizden kalan tabancayla 919 ya da 7.65 atış yapmıştık. Onu çekeceğiz. Dur dur. Bayağı bir etkisi var. Gördüğünüz gibi fırlatmıyor. Tüplü televizyonu da paramparça etmiş. Arkadan çıkışı var mı bakalım. Evet, arkayı da patlatmış. Bir de laptoplarımız var. Onlara da atış yapayım. Bunda tetiklerin yeri farklı. Öndeki olan alttakini, arkadaki olan üsttekini patlatıyor. 3 tane laptopumuz vardı. Artık bayağı bir tahribatta bulunmuş. Yani tabanca fişeklerinden çok çok güçlü. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.